Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz için beni neden sevmediğinize dair bir iç dökme videosu çekmeye karar verdim. Çünkü neden olmasın? Yani bu konuya aslında nereden geldik onu söyleyeyim ilk önce. Dün aldığım bir yorum üzerine ufak bir aydınlanma yaşadım. Ve beni insanların neden <laughs> sevmediğine dair bir video çekmek istedim. Ama bu konuda ciddiyim arkadaşlar. Çünkü genel olarak çok sevilen bir tip değilim sosyal medyada. Bunu fark ettim. Ne dersem böyle linç edilen insanlar var, böyle iyi bir şey söylese bile linç eden. Ben onlardan biriyim. Ve bunun sebebini de oturdum düşündüm ve bu olduğuna karar verdim. Şimdi size de bunu söyleyeceğim. Şimdi öncelikle bu videoyu taraflı olarak dinlememenizi rica edeceğim. Çünkü karşı tarafında belki haklı yanları vardır. Belki de yoktur, bilmiyorum. Dinledikten sonra karar verirsiniz. Öncelikle geldiğim aileyi ve nasıl bir ortamda yetiştiğimi söyleyeyim ki anlayın diye şey yapıyorum. Ben aşırı Türkçü, aşırı milliyetçi bir ailede yetiştim. Babam da zaten askerdi, emekli oldu. Ve bu yüzden bizim bu ülkeye olan bağlılığımız, sevgimiz bir tık belki daha fazla olabilir. Belki daha hassas olabiliriz bu konuda ailecek. Bu yüzden de benim ülkemi sevmem, ülkeme böyle iyi şeyleri kazandırmak istemem bu yüzdendir. Yani ben bu şekilde yetiştim, bu şekilde gördüm. O yüzden de böyle bir insanım. Siz öyle olmayabilirsiniz. Siz çok ülkenizi sevmeyebilirsiniz. Kaçmak isteyebilirsiniz. Anlayabiliyorum. Herkes çok sevecek diye, bayılacak diye bir kaide yok sonuç olarak. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü ne zaman ben mesela kendi mensup olduğum Yörük Türklerindenim ve seviyorum. Kültürünü seviyorum. İnancını seviyorum. Davranışlarını seviyorum. Yani sevebilirim. <laughs> Buna bir şey yok. Ama bununla ilgili bir paylaşım yaptığımda kendini o kadar Türk hissetmeyenler veya Türkiye'de yaşayıp Türk olmayan kesim benden nefret ediyor. Yani neden siz kendi inancınızla, kendi şeyinizle olan bir şey paylaştığınızda başkaları size bir şey demiyor da ben bunu yaptığım zaman neden benden böyle bir şey yapıyorsunuz? İşte atıyorum Atatürk paylaşıyorum. Sen de iyice abarttın. Her gün her gün Atatürk. Ya niye paylaşmayayım? Niye ya? Ülkeyi korumuş ya. Neden paylaşmayayım? Veya bir şey paylaşırken izin mi almam gerekiyor? Yani bir yerlere müracaat mı etmem gerekiyor? Mesela böyle bir yorum geliyor. Diyorum ki sana ne? Diyor ki ne kadar agresifsin. Ya sana ne? Bak bazen bazı şeyleri insanların kendileri kendilerine demesi lazım. Bana ne diyebilmeniz lazım. Mesela benim de takipleştiğim, takip ettiğim, taban tabana zıt inançlarımız, düşüncelerimiz olan insanlar var. Ben sırf bana uymuyor diye kalkıp ona niye böyle yapıyorsun? Niye bunları paylaşıyorsun? Demiyorum.
O onun düşüncesi, bu benim düşüncem. Bazı fikirlerim vardır. Ben bunlara bir anda böyle birisi söyledi diye inanmamışımdır. Araştırmışımdır, öğrenmişimdir, böyle yetişmişimdir. Ömrüm boyunca bu böyledir ve ben bunu değiştirmek istemiyorumdur. Yani sizin kalkıp da hayır o öyle değil böyle diye bana sürekli kendi fikrinizi empoze etmeye çalışmanız beni değiştirmez arkadaşlar. Çünkü ben böyleyim. Ben genel olarak sevilmiyorum. Çünkü beni istedikleri gibi yönetemiyorlar. Yani bunu herkes için söylemiyorum ama beni istedikleri gibi ellerinde oyuncak edemedikleri için benden pek hoşlanmıyorlar. Bana sürekli kocana şaka yap, videoya çek. Kocana şaka yap, videoya çek. Hayır, hayır, ben kocama şaka yapmak istemiyorum. Ben onun, affedersiniz ama duygularıyla, hisleriyle oynamak istemiyorum. Ben bunu sevmiyorum ki benim eşim de böyle şeyleri sevmez. Herkesin aile yapısı, aile dinamiği, karakter özellikleri birbirinden farklıdır. Yani ben neden kocama mesela hamileyim şakası yapayım? Neden bunun şakasını yapayım ben? Veya neden kocama işte evi terk ediyorum, senden ayrılıyorum tarzında şakalar yapayım? Neden? Böyle şakalar bana çok irrite geliyor. Yapana saygım var ama ben hoşlanmıyorum. Ve eşim de aynı şakaları bana yapsa ben hele nefret ederim yani. Neden böyle bir şey yapıyor diye. Mesela böyle şaklabanlık vesaire yapmadığım için, ekran karşısında daha böyle duruşum filan farklı olduğu için ve ben bu duruşu bozmayı pek sevmediğim için ve yönetilmiyorum da o zaman biz seni niye izliyoruz oluyor. Yani bazı insanlar, bazı takipçilerim diyorlar ki benim safe place, yani güvenli alanımsın. Çünkü o kadar çok kaosun içindeki insanlar, o kadar çok böyle her yerden bir şey oluyor ki benim hayatımın düzeni onları güvende hissettiriyor demek ki izledikleri zaman. Ve ben de bu durumdan hoşlanıyorum. Mesela bir kesim var. Kitap okumamdan çok rahatsız. Kitap okuyorum diye nefret ediyor kitap okumamdan. Böyle nefret kusuyor kitap okuyorum, bir şeyler öğreniyorum, insanlara bir şeyler aktarmaya çalışıyorum diye. Şey yazmışlar işte. O kadar kitap okuyorum diyorsun, cahilin tekisin. Ne alakası var? Ne alakası var? Yani sen bunu yazarken çok mu şeysin, elitsin, entelektüel bir insansın da ben kitap okuduğum için cahil cühela mı oluyorum? Ben anlamıyorum böyle cahilliğin ne olduğunu bile bilmeyen bir kesimle karşı karşıyayım. Ve ben bu yüzden de sevilmiyorum. Ve spor yaptığım için de sevilmiyorum mesela. Spor yapıyorum diye sevmiyorlar beni. Çünkü kendileri yapmıyor. Kendileri evden dışarı çıkmıyor. Kendileri kalkıp her gün vakitlerini ayırıp spor salonuna gitmek istemiyor. Ama yapan birisi olunca da tepki gösteriyorlar. Arkadaşımla buluşuyorum. Senin ne biçim kocan var ya? Arkadaşınla hep arkadaşınla buluşuyorsun. Sana nasıl izin veriyor? Neden ben Birileriyle buluşmak için eşimin bana izin vermesini beklemek zorundayım? Ben insan değil miyim? Ben arkadaşlarımla vakit geçiremez miyim? Evlendim diye illa sürekli kocamın dizinin dibinde oturmak zorunda mıyım? Size nasıl evliliği nasıl gösteriyorlar, nasıl aşılıyorlar bilmiyorum ama evlilik böyle bir şey değil. Herkesin sınırları, herkesin kendi özel alanı var. Evlendim diye ben hayatımı eşime satmadım. O da hayatını bana satmadı. O da gidip arkadaşlarıyla vakit geçirebilir. O da bir yerlere gezmeye gidebilir. O da yalnız kalmak isteyebilir. Ben de yalnız kalmak istiyorum. Çünkü bu benim insani hakkım. Anne oldum diye, eş oldum diye insanlıktan çıkmadım. Siz de çıkmadınız arkadaşlar. Yani size şu baskıyı yapan insanlar gerçekten hayatlarını kendileri yaşayamadığı için siz de yaşamayın istiyor. Benim üzüldüğüm şeylerden bir tanesi, ben anneme çok üzülüyorum. Belki siz de annenize çok üzülüyorsunuzdur. Hiç düşündünüz mü? O da hayata ilk bir kez geldi ama o hayatını güzelce yaşayamadı. Çok sinirim <laughs> bozuluyor üzüldüğüm için. Mesela kendi annelerimizi düşündüğümüz zaman gencecik yaşta evlendiler. Gencecik yaşta çocuklar doğurdular ve toplum onlara öyle baskı: sen annesin, sen bunu yapamazsın. Sen annesin, sen şöyle giyinemezsin, sen şöyle makyaj yapamazsın, sen arkadaşlarına buluşamazsın diye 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 kadınlar geldiler 40 yaşlarına, 50 yaşlarına, hayatlarını yaşayamadan gençliklerini yitirdiler. Ve toplum öyle bir şey ki ne kendileri ne gördüyse başkalarından gençlere de onu uygulamaya çalışıyorlar ve bunu kabul etmeyen birisi olunca, hayır ben böyle bir düzende, ben böyle bir şekilde yaşamak istemiyorum diyen birisi olunca onu dışlamaya kalkıyorlar direkt. Sanki çarklar dönüyor da o çarkın dönmesini engelleyen tek küçük çark bizmişiz gibi davranıyorlar. Ama bu doğru değil. Neden ben dünyaya bir kere geldim de, neden ben sadece birinin annesi ve birinin eşi sıfatıyla yaşamak zorunda olayım ki? Neden ben kendi başıma bir birey olamıyorum mesela? Toplumun bu baskısı beni çok yoruyor. Sürekli bana ikinci çocuk, ikinci çocuk, ikinci çocuk. Ben belki ileride isterim. Belki ileride yapmak isterim. Daha kaç yaşındayım zaten. Ama şu an istemiyorum. Çünkü şu an çok zorlanıyorum. Tek başıma çocuk büyütürken çok zorlanıyorum. Bu sizin sandığınız kadar kolay bir şey değil benim için. Belki siz 5 tane doğurursunuz. 5'iyle de ilgilenmezsiniz. Kendi kendine büyür çocuklar. Ama ben bütün ilgimi, sevgimi, paramı, her şeyimi tek bir çocuğa vermek istiyorum ve ikinci bir tanesine bakacak sabrım yok. Bakın, her şeyi geçtim, sağlığı, onu bunu geçtim, benim sabrım yok. Siz çünkü benim yaşadığım gibi bir hamilelik yaşamadınız. Bir lohusalık yaşamadınız. Tek başınıza çocuk büyütmediniz. Ve ben kayınvalide evinde yaptım bunu. Ve siz hala bunu anlamayıp hala bana kardeşi olsun, olmasın. Mina'nın da kardeşi olmasın. Ne olur olmasın yani. Bu kadar basit aslında. Yani niye herkese böyle şey gibi geliyor bana. Ben çok çocuk doğurdum. Mutsuzum. Onun tek çocuğu var. O da mutsuz olacak. O da ikinciyi doğuracak. O da üçüncüyü.
Böyle bir baskı var diye. Ya siz istiyorsanız Rabbim size bol bol sağlıklı çocuklar versin. Ama istemeyene ve istemiyorum diyene baskı yapmayı bırakın. İnsanlar istemiyor olabilirler. Neden ben soyumu devam ettirmek zorunda hissettiriliyorum ki? Neden yani? Neyse, Türk halkı kendi gibi düşünmeyeni sevmez. Kendi gibi olmayanı istemez. Kendi kurallarına uymayanı dışlar. Yani biz böyle bir halkız ve ben bunu biliyorum. Hani siz diyeceksiniz ki Gizem bir sana karşı değiller. Aslında herkese karşı öyleler. Bunun farkındayım. Bunun çok farkındayım. Ama bana karşı yapılan zorbalığı ben zevk alınarak yapıldığını <laughs> hissetmeye başladım son zamanlarda. Çünkü benim sinirlenmem veya benim böyle üzülmem bir grup insana keyif veriyor. Böyle çok keyifleniyorlar. Çok hoşlarına gidiyor. Ve bu yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Gel gelelim beni bu videoyu çektiren yoruma, aydınlanmayı yaşatan insana. <laughs> Kendisinin mesajını da şuraya bir yere koyacağım. Şey yazmış bana. Seni çok severek takip ediyorum. Teşekkür ediyorum gerçekten takip ettiğin için, videolarımı izlediğin için. Ama videoların artık çok sıkıcı olmaya başladı. Biraz farklı şeyler çeksen. Dün baktım, tamam mı, dedim ki acaba hep aynı şeyleri mi çekiyorum? Aslında bu durumdan ben de şikayetçiyim biraz. Çünkü hayatımın son derece monotonlaşması zaten beni sıkıyor. Ben bir yay burcu olarak monotonluktan nefret ederim. Gezmeyi, tozmayı, yeni yerler keşfetmeyi, böyle şeyleri seviyorum. Hayatım monotonlaştığı için ben de zaten bu durumdan çok memnun değilim. Ama şöyle bir şey var. Şimdi YouTube'un bize tanıdığı istatistiklerde ben müze gezmişim. Ondan sonra gitmişim saç bakımı yaptırmışım. 18 adımlı işte bilmem ne boya. Ondan sonra işte idol makyajı, cilt bakımı, botokslar, onlar bunlar. Bu videolar izlenmemiş ama ben ne zaman evde temizlik yapsam o video uçmuş. Ben belki bu yorumu yazan kişi ve böyle düşünen kişiler, siz belki bunu sıkıcı bulabilirsiniz ama çoğunluk bunu izlemekten zevk alıyor. Bir kadın ev temizlesin, buzdolabı temizlesin, İşte kek börek yapsın, ben de onu izleyeyim. Belki o insanlar kendilerinden bir şey görmeyi daha çok tercih ediyor olabilirler. Ama kanalın istatistiği bu şekilde. Çok müze gösterdim, sokak yemekleri gösterdim, balık pazarına gittim onu gösterdim. Neler neler ya, neler neler çektim. İzlenmedi. Kütüphane dediniz, kütüphaneye gittim. Saray dediniz, saraya gittim. Türk yemekleri dediniz, Türk yemeklerine gittim. Dediğiniz her şeyi yaptım. Ama bu yaptığım videolar izlenmedi. Onun yerine evde elimde süpürgeyle ev temizlediğim video daha çok izlendi. Yani size aslında anlatmam gereken şey arz talep meselesi. Siz bunu talep ediyorsunuz, ben de bunu yapıyorum. Kitap okuduğum için kitap yorumları videoları yapmak istiyorum. Çok fazla. Veya işte gündemle ilgili haberlere yorum yapıp onlar hakkında konuşmak, bilgi alışverişi yapmak istiyorum. Veya işte bir konu bulup onun üzerinden tartışmak istiyorum. Böyle canlı yayınlar yapmak istiyorum. Gelen yorum ne biliyor musun? Sen böyle şeylere çok kafanı yorma. Sen vlog çekmeye devam et. Yani neyi küçümsüyorsunuz?
<laughs> Ben onu anlamıyorum. Küçümsediğiniz şey tam olarak ne? Demek istediğim şey, ben ne yaparsam yapayım hiç kimseyi memnun edemiyorum. Memnun olmuyorsunuz çünkü ve ben de artık bundan yoruldum ve sıkıldım. Ben de bir insanım. Benim de hayatım var. Tek hayatım burası değil. Ama elimden geleni de yapmaya çalışıyorum. Yani sizleri anlamaya çalışıyorum. Ama günümüzde diğer kanallara baktığım zaman bilen hep aynı şeyler. İşte eşime şaka yaptım. Eşimle bunu yaptım. Şimdi diyecekler millete laf soktu ama kimseye laf sokmuyorum. Geneli böyle olduğu için. Yabancılar da Amerika, Kore çiftlerinde de böyle olduğu için. Koreli kayınvalideme şunu yaptım. Koreli kayınvalidemle bunu yaptım. Bu şeyler ama yani ben sıkıldım böyle şeylerden. Bilmiyorum, siz sıkıldınız mı? Bu videonun ne kadarını keserim, ne kadarını kesmem bilmiyorum. Altına da çok fazla yorumlar gelecek muhtemelen. Çok da linç edileceğim. Çünkü ne zaman ben fikirlerimi söylesem linç ediliyorum. Bu artık benim için alışagelmiş bir şey olmaya başladı. O yüzden de çok takmayacağım <laughs> kafama. Belki direkt videoları birleştirir birleştirir atıveririm. Sağım solum belli olmaz biliyorsunuz. Uzun lafın kısası arkadaşlar, neden sevilmediğimi düşünüyorum. Çünkü istedikleri gibi beni kukla gibi oynatamadıkları için nefret ediyorlar. Benim kendi duruşum, kendi düşüncem olduğu için benden nefret ediyorlar. Hayatımı bir şekilde de olsa idame ettirebildiğim için nefret ediyorlar. Kendi başıma bir şeyler yapıp birilerinin bu boyunduruğu altında kalmadığım için benden nefret ediyorlar. Spor yaptığım için, kendime baktığım için, bilgi edinmeye çalıştığım için, kendimi geliştirmeye çalıştığım için benden nefret ediyorlar. Benden nefret edene kadar lütfen siz de bu özendiğiniz şeyleri, yapmak istediğiniz şeyleri yapın. En büyük destekçiniz de ben olurum bu arada. Eğer derseniz ben bir yerden başlamak istiyorum, İşte ben spor yapmak istiyorum, kitap okumak istiyorum, yardımcı olurum. YouTube mu yapmak istiyorsunuz? Sorun, yardımcı olurum. Instagram'a mı başlamak istiyorsunuz? Sorun, ben yardımcı olurum hepinize. Ama ne olur yapmadığınız için içinizde ukde kalan şeyleri yapan başkalarını gördüğünüz zaman bu insanlara bu şekilde davranmayın. Biz de bir annenin çocuğuyuz. Sırf ekrandayız diye kimsesiz, sahipsiz insanlar değiliz. Bizim de bir annemiz babamız var. Biz de insan evladıyız. Bize de insan gibi davranmayı lütfen kendinize görev edinin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Benim yolum bana doğru, hiç yolumdan döner miyim? Eğri eğri, doğru doğru.